Şey, Komagene çiğ köfteleri İstanbul'da e, dört bin iki yüz metrekare alanda üretim yapmakta Sultanbeyli'nde. Tüm Türkiye üretim tek merkezden gitmekte. E, böylelikle biz her yerde aynı standartı sağlıyoruz. Türkiye'deki yedi yüz elli şube burada gördüğünüz üretim merkezinden gidiyor. E, üretimde esas aldığımız nokta şudur. E, öncelikle ham maddeden başlayan bir e, proses var. E, Türkiye'deki en iyi bulguru, en iyi e, biberleri, en iyi e, baharatları, cevizi, bademi, fındığı, salçayı ve diğer aparatları e, topluyoruz. Satın almamız bunların en iyi şekilde testlerini yapıyor. Burada laboratuvarımız var. Gelen tüm ham maddelerin burada testi yapılıyor. Hem e, değer olarak hem içindeki e, bakteri oranları vesaire ölçülüyor. Bu ölçümlerden geçen ham maddeleri burada üretime alıyoruz. E, üretimi yapılan ürünler e, gıda ve hijyenik koşullara uygun şekilde paketleniyor. Paketledikten sonra da e, burada bulunan e, büyük soğuk hava depolarında soğutulduktan sonra e, gideceği noktalara gene soğuk zincire iletiliyor.